Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Akrep Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Akrep Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek? Evet arkadaşlar, Akrep Burcu'nun tarot açılımına başlıyoruz. Şimdi kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü ve tılsım ikilisi. Burada diyor ki hiç umudum yok, hiç ümidim yok. Ee, şimdi iki türlü okuyacağım arkadaşlar. Beklediği bir iş haberi varsa kişinin, bununla ilgili hiç umudum, hiç ümidim yok dediği zaman artık elini kolunu bağlamış. Çünkü her yere başvurmuş, hiçbir yerden haber gelmemiş. Fakat burada ilahiden uzanan el, bakın bir kupa veriyor. Diyor ki bu kadar ümitsiz, bu kadar umutsuz olma. Biliyorum sen hep aynı döngünün içinde uzun bir süre döndün, dolaştın, uzun bir süre çabaladın, çabaladın. Ama artık umudunu kesmiş bir vaziyette bekliyorsun ama öyle değil. Burada kupa üçlüsüyle kutlama var. Yani sizin önünüze bir değil iki haber gelecek arkadaşlar ve bir kararsızlık dahi yaşayabilirsiniz. Bununla ilgili bir kutlama yapacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Ee, yani sizi sevindirecek gelecek olan haber, hatta belki birisini de sevindirebilirsiniz. Evet, Kılıç Şövalyesi, araba kartı ve yıldız kartı arkadaşlar. Şimdi Kılıç Şövalyesi'nde çok büyük bir öfke, hırs var. Yanında araba kartıyla bir yol ayrımı, bir de yıldız kartı var. Arkadaşlar şimdi şöyle diyeceğim. Araba aynı zamanda aileyi de temsil ettiği için ailevi bir olayla ilgili bir öfke, bir kızgınlık, kılıcını çekmek, hani aileye karşı bir baş kaldırma, kendi yolunuzu çizmek istemek veya hani kendi şansımı kendim oluşturmak istiyorum, benim önüme engel olmayın dediğiniz bir durum var. Belki yapmak istediğiniz bir şey var. Bu bir iş olur, bu bir gidiş olur. Şehirler arası, ülkeler arası bir şey arkadaşlar ve önünüze bir şans gelmiş ve buna engel olmak isteyenlere karşı kılıcınızı çekmişsiniz. Yani benim bundan başka yapacak bir umudum, ümidim kalmadı, benim şansımı engellemeyin deyip kontrolü ele alacaksınız ve Sizin alacağınız bu karar size şans getirecek. Çünkü doğru karar arkadaşlar. E, kendi hayatınızın kontrolünü ele alacaksınız. Başkalarının, özellikle aile ve yakın çevrenin sizin üzerinizde e, etki kurmasına izin vermeyeceksiniz. Kendi bildiğinizi yapacaksınız. Hani ben bu, buradan gidersem, bu yola çıkarsam burası bana şans getirecek, uğurlu gelecek dediğiniz bir durum. Evet arkadaşlar, şimdi Tılsım yedilisi, değnek şövalyesi ve değnek sekizlisi. Bir yerden beklediğiniz bir iş haberi varsa evet bu haber size geliyor. Çok kısa bir zamanda gelecek ve siz böyle uça uça gideceksiniz. Ayaklarınız yerden kesilecek. Çok sevineceksiniz. Bu birinci. İkinci olarak da şunu söylemek isterim ki beklediğiniz bir yerden bir gelir, bir para, bu bir toplu para, tazminat olur, iş mahkemesi olur, miras olur, alacak verecek olayı olur arkadaşlar. Elinize nereden istiyorsanız, hani beklediğiniz bir para, belki bir bankaya başvurdunuz ve bir şey bekliyorsunuz. İşte bu para, bu maddiyatla alakalı durum bir anda bakın peş peşe gelen hızlı oklarla çok kısa bir zamanda haber gelecek ve harekete geçeceksiniz. Okların böyle hızlı atılması ve hızlıca yere düşmesi çok kısa bir zaman içerisinde çok e, aniden, aniden bakın bir anda şaşıracaksınız ve harekete geçeceksiniz. Mucize kartıdır aynı zamanda. Bu bir mucize. Nasıl oldu ki? Nasıl geldi ki? Belki de hiç ummadığınız, beklemediğiniz bir anda sizin bile bilmediğiniz bir miras, bir mülkiyet, ne bileyim bir iş veya umudunuzu kestiğiniz bir alacağınız mı var? Bir şey gelecek ve çok sevineceksiniz arkadaşlar. Burada da büyücü kartıyla As, asılan adam ve kılıç beşlisiyle şunu söylüyor arkadaşlar. Uzun bir süredir askıya alınmış, bekletilmiş bir durum var arkadaşlar. Bu durum haksızlığa uğramak. Belki haksız kazançların içinde oldunuz. Belki haksızlığa uğradınız. Arkanızdan ihanet edilmiş, nankörlük yapılmış tanıdığınız bildiğiniz biri tarafından ve bununla ilgili uyanışınızı yeni yeni yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki ben uyandım, artık onların neyi neden yaptığını biliyorum. Ben artık her şeyi biliyorum. Ben bundan sonra bu durumu düzelteceğim.
Neyin neden yapıldığını anladığım için diyorsunuz. Bu durumu düzelteceğim. Gereken potansiyel bende var. Ben bunu başaracağım. Ben bunu düzelteceğim diyorsunuz. Atılmış bir iftira, bir nankörlük, herhangi bir konuda ne yaşadıysanız bunu anlamışsınız ve bu durum düzelecek arkadaşlar. Bir iletişim var. Evet arkadaşlar. Şimdi değnek dokuzlusu, kılıç üçlüsü ve değnek altılısı bize ne söylüyor arkadaşlar? Şimdi bakın. Kendi alanını koruyan biri var. Kafası böyle bandajlı, değneğin birine sıkı sıkıya tutunmuş, diğer değneklerin arkasında duruyor. Yani kendi alanında duruyor. Korkak, ürkek, yorgun, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, korktuğu bir şey var. Ve burada kılıç üçlüsüyle üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden kalpte alınan bir yaradan bahsediliyor arkadaşlar. Bir kalp kırıklığı, bir ağlama, bir gözyaşı, bir haksızlık. Öyle bir şey olmuş ki siz bu durumdan kendi alanınızı koruyarak size zarar veren kişilere karşı, sizi üzen, sizi ağlatan, canınızı acıtan kişilere karşı zaferle çıkacaksınız. Değnek altılısı diyor ki sen bütün bunları aşacaksın ve bir zafer elde edeceksin. Kendi alanına çekilmişsiniz ve en iyisini yapmışsınız ve kalbinizde çok kırılmış. Bu olay her neyse üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden olmuş, kalbinizde çok kırılmış. Evet, değnek üçlüsü, kılıç kralı ve adalet kartı. Şimdi kılıç kralı mantığa geçer, mantıkla stratejik hareketler yapar. Ee, burada böyle biri çıktı arkadaşlar. Arkasını dönme, hani burada kılıç kralı size e, arkasını döndüyse, sizin karşınızda hani tanıdığınız biri, bu aklınızdaki kişi olabilir, başka biri olabilir, böyle soğuk enerjilere geçmiş, kesip atmış, size arkasını dönmüş, belki de sizi üzdü, ağlattı, böyle bir şey oldu ama siz ne yapıyorsunuz bu durumdan çıkabilmek, bu sıkıntıyı atlatabilmek için adliyelik yollara başvuracaksınız. Diyeceksiniz ki böyle arkamı döndüm, Hani sen bana hiçbir şey yapamazsın. Ben sana öyle bir öyle şeyler yaparım ki adliyelik süreçlerle ben bu durumu hallederim. Hani buradaki kişi biraz da narsist, egolu, kibirli bir insan olmuş. Kesip atmış yani. Büyük bir haksızlığa uğramışsınız. Bu haksızlığı, e, bu haksızlığa karşı adalete başvuruyorsunuz. Adil yollarla bu durumu çözmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.